tövbe ya Rabbi. Vallahi hiç, hiç şey yapmadım. Yadırgamadım yani. Hoşuma gitti. Yatağa yattım öyle hediyeler, hediyeler geldi. Hoşuma gitti. Tamam. Kesinlikle. Tamam. Bu bir şey aldım, merdiveni aldım. Hediyeler hazır mı? Hazır burada arkada. Tamam. Önce oryantini alıyorum. Hediyelere sonra gideceğim. Tamam oldu. Tamam. Hazır. Yeniden sünnet olmak nasıl bir duygu? Tövbe ya Rabbi. Bana, vallahi hiç, hiç şey yapmadım. Yadırgamadım yani. Boşuma gitti. Yatağa yattım öyle. Hediyeler, hediyeler geldi. Hoşuma gitti. Yoksa yazmazdım yani bu rolü kendime. Ben bu senaryoya beş defa yazdım bu senaryoyu. Yani tam beş kere yazdım. Çok güveniyorum bu senaryoya. E, biraz daha e, daha profesyonellerle çalışmış olsaydım çok daha iyi olacaktı ama profesyoneller de şey, beni, beni tat, e, e, amatörler de beni tatmin etti. Zaten bir şey söyleyeyim mi? Sinema tiptir, tip. Tip mesela ben böyle e, birini getirdiler ki bana rol yoktur, rol yazdım. Böyle birini getirdiler ki sünnetçi bayıldım. Birini getirdiler hayran kaldım. Sinema tiptir. Yani tip dikkat et. Hollywood'da karakter oyuncuları hocam, oyuncular muhteşem oyuncularımız. Aslında filmi başrol elde tutar tabii ama destekleyicisi bu yan rollerdir, yan roller. Eskiden bizde yan rol çoktu. Sinemada inanılmaz yan rol vardı. E şimdi maalesef bir baba istiyorsun yok, bir Adile Naşit yok, bir Ayşen Guru'da yok, bir bilmem ki yok, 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 yok. Hepsi uyduruk şimdikilerin. Yani aynı sıcaklıkta değiller. Ben devamlı Ayşen Guru'dayla oynardım. Bir film Adil Hanım'la çektim. Yani o devir bir rol aradığım zaman beş tane şey vardı, talip vardı. Şimdi bir rol istiyorum, bulamıyorum. İyi bir kız oyuncu istiyorum, oyuncu. Partner alacağım kendime. Yok, rolü erkek yapıyorum. Paylaştırıyorum, bir kız alıyorum, bir de erkek. ikisine dağıtıyorum rolü. Maalesef oyuncu açısından inanılmaz bir şey yaşıyoruz. Kıtlık yaşıyoruz. Kimse kusura bakmasın bir düşünsünler eski oyuncuları alınıyorlarsa eğer bir düşünsünler bir de kendileriyle mukayese etsinler. Var mı bir Adil Aşit? Yok. Var mı bir Aşen Yok. Fatma gerek şöyle. Onları geç o şey yan karakterleri söylüyorum. Yok. Bir tane yok yan karakter şöyle ağırlığını koyacak. O bakımdan biraz bu dönem fakirlik dönemi. Yan oyuncular açısından. batarım. Bu <laughs> ne var? Kafa değilsin lan. Oynayayım mı diyor ya?